Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, bir YouTube videoma daha hoş geldiniz. Bugün gene pazarı gezeceğiz. Kuşadası'nın halk pazarı, belediye pazarı, fiyatlara bakacağız. Esnafla muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz, gezeceğiz. Çürüye çarığa bakacağız. Bugünkü misafirim sevgili eşim Zeynep Teacher.
Hello.
Bugün o alışveriş yapacak, ben de onu çekeceğim. Bakalım nasıl pazarlık yapacak, neler alacak, nelere bakacak. Kuşadası pazarının diğer pazarlarla, mesela İstanbul'daki pazarlarla falan farkına bakacağız. Hem fiyat farkına hem işte tazelik farkına falan bakacağız ve güzel bir video çekeceğiz size. O zaman videomuza başlayalım. Pazarda görüşüne doğru ilerlemekteyiz. Zeynep aldı eline poşetleri. Ne poşeti onun?
Pazar poşeti.
Bir, bin poşeti mi?
Bir poşeti.
Evet. Bugün e, beni nasıl iflas ettirmeyi düşünüyorsunuz?
Çok güzel.
Çok güzel iflas ettirmeyi. Tamam, bugün ben çekeceğim, seni çekeceğim. Alışverişi sen yapacaksın. Tamam. Belirli bir limitin var yalnız, o kotayı geçmemen lazım.
Mecbur.
Çok iyisin. <laughs> Pazarın girişine doğru ilerliyoruz. Böyle bir yer. Burası salı günleri ve cuma günleri pazar oluyor burada. Fiyatlar çok değişiyor. Zeynep Hoca önde, pazar poşetleri elinde, uzun ip belinde. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi neler alacağız, kaç liraya alacağız hepsini çekeceğim. Arkadaşlar Osman amcamız böyle çok konuşmayı seviyor. Konuş konuş. Hakkında delil olarak çocuklara izleteceğim bunu.
Kimin? Senin çocuk.
He, hayır, senin çocuklara. <laughs> Arkadaşlar Osman amca bu tezgahın sahibi. Patron, patronsun değil mi? El patron. El patron. Ee, sanırım evlatlar üzmüş onu. Değil mi? Üzüyorlarmış, iyi çalışmıyorlarmış. O yüzden o da onlara isyan ediyor. Osman amcamız
Benim bir çocuk daha var yanımda.
hep konuşur böyle. Konuşmayı çok sever. Anlatır da anlatır, anlatır anlatır.
Diyor ki
Biz de hep balıklarımızı ondan alırız. Arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. İşte sardalya elli lira. Hamsi elli lira. Bodrum çupra yüz elli lira. Bodrum deniz levrek yüz seksen lira. Palamut ne kadar? Palamut tane yüz lira ama büyük palamut. Karides yüz otuz lira. Deniz çupra iki yüz lira. Deniz levrek iki yüz lira.
Bir kilo mu abi?
Şu ne? Bu ne? Şu.
Uskumru ithal.
O ne kadar?
yüz lira kilosu.
O da yüz lira kilosu. Balıklar pahalanmış. Norveç somon üç yüz lira. Evet. Evet. Televizyona çıkacaksınız ona göre. Fox Haber.
Kuşadası'nda balıkçı Halil.
Evet. Kuşadası'nda balıkçı Halil.
Evet arkadaşlar, burası da böyle.
Bir kilosu seksen ama.
Osman abi bir şey diyor musun son olarak arkadaşlara?
Ee, ben e, Kuşadası'nın en eski balıkçısıyım şu anda.
Evet.
Ölüm sırası bana geldi belki.
Es Allah korusun ya.
Ama üzüldüğüm yanı bir yerde bu Kuşadası'nda diyelim bir tane kapalı pazar yeri var. E, haftanın her günü de pazar var.
Evet.
Hadi yazın tamam ama kışın gördün işte bugün doğal afet, sabaha kadar neler oldu. Buralara su batmış.
Su bastı her yeri, doğru.
Burada burayı açalım. Buradan böyle su geliyor.
Sen bugün sen bugün bayağı sinirlenmişsin, dolmuşsun. Ha Osman abi sana Osman abi sana
Geldi. Geldi. Aç bir telefon yardım et kızım diyor. Sen bana paramı veriyorsun.
<laughs>
Hayır vermez.
bugün çok doldurmuş. Sana gider yapıyor Osman abi. Arkadaş sana gider yapıyor. Sana gider yapıyor vallahi. Azarlıyor seni.
Yok azarlamaz.
Ha? O zaman görüşmek üzere diyelim.
Onu sen benim şeye atsana telefona.
Ha tamam, ver atarım.
iPhone bu da.
Tamam ver.
Hepsi sıfır.
Tamam oldu.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Seni seviyoruz. Toprağımız ıspanak tezgahı oldu arkadaşlar. Genelde kilosu on liraydı. Burada ne kadarmış? Burada sekiz T L. Yani iki T L kârdayız. Evet, genelde arkadaşlar on lira ıspanak. Burada sekiz T L. Ispanağı gömdük. Evet. Diğer alışverişlerde görüşürüz. Sıra geldi. Hocam kaça aldınız?
Demeti üç T L.
Demeti üç. Büyük demet ama. Evet. Şöyle saç, saçına doğru bir tut bakayım. Hiç farkı yok. Arkadaşlar dereotu burada dört lira. Biz iki buçuk üç liraya gördük. Oradan alacağız dereotunu. Burada şöyle marullar da var ama küçük marul değil mi bunlar Zeynep? beş lira ama küçük. Biz büyüğünden alacağız. Şurada var ya brok-, brokoliler vardı. Kaçırdık ha brokolileri. Neyse başka yerden alırız. Arkadaşlar benim soframın olmazsa olmazı brokoliler. Ee, normalde on iki on beş lira arası. Burada on liraya bulduk. Şimdi buradan bir kilo brokoli alacağız. Burada limon sekiz lira genelde biliyorsunuz. yirmi liraya falan satılıyor marketlerde. Pazarda da genelde on beş lira falan. Burada sekiz liraya bulduk. Limonu da buradan alacağız. Brokoliyi de buradan alacağız. Şu anda aldıklarımızın fiyatlandırması bu şekilde. Mesela burada da var. Turp diyor on, on lira diyor. Burada da brokolinin kilosu on liraymış bak. Buradan da alabiliriz. Havuç kilosu on beş lira her yerde. Burada on lira. Havucu da buradan alacağız. Zeynep Hoca buradan. Kilosu on liradan brokoli. Kilosu on liradan da havuç gömecek.
Zeynep hocam beğendiniz mi havuçları?
Çok beğendim.
Taze mi?
Çok taze.
Kokusu nasıl?
Turuncu.
Kokusu nasıl? Teyze taze mi havuçların? Anladım. Bizim tavşan vardı on beş tane, onlara vereceğiz. Arkadaşlar bizim soframızın olmazsa olmazı kıvırcık, roka, maydanoz. Bak yeşillik iki buçuk diyor. Buradan gömebiliriz. İki tane de roka al. Bak rokalar da büyük büyük. Gördünüz mü arkadaşlar? Kuşadası'nın pazarının farkı burada. dört lira normalde. Burada iki buçuk liraya tanesini alabiliyoruz. Dereotu ne kadar? Bak dereotu da iki buçuk. Biraz önce dereotu dört liraydı. iki buçuk. Fiyat farkını görüyor musunuz? Yeşil soğan ne kadar abi? sekiz mi? Sende her şey uygun maşallah. Evet. Normalde on lira yeşil soğan, burada sekiz liraymış. Yeşillikleri de iki buçuğa aldık. Roka maydanoz. Ee, roka maydanoz ve şey um, dereotu. on liraya da kocaman yeşillik buradan. Bu şekilde yeşillik işimizi de burada hallettik. Beni mi soyacaksın?
Evet.
Sen sende yok mu?
Yok.
Al.
Ben
Al. Soydun. Soğana çevirdin beni. Arkadaşlar hep bana yükleniyor. Hep her şeyi benden bekliyor. Para para para. Nedir bu kadınların para derdi ya? Aklınız fikriniz para vallahi ha. Yemin ederim ha. Vallahi beni soydu, soğana çevirdi ya. Bütün paramı.
yapacak bir şey yok.
O zaman çantaları sen taşıyacaksın. Ben anlamam. Para benden, çantalar senden. Tamam mı? He.
Görürsem selam.
Görürse selam söylermiş. Arkadaşlar sıra önemli iki sebzeye daha geldi. Daha doğrusu salatamıza kullanacağımız salatalık. Pazarın her yerinde yirmi lira. Ee, Charleston biber yirmi lira. Kapya biber otuz lira ve pazarın her yerinde böyle. Hiçbir yerde bak burada köy biberi yirmi beş lira, domates yirmi beş lira. Burada da yirmi, yirmi lira görüyorsunuz. Salatalık üç, iki üç haftadır yirmi lira. Pahalı yani, pazarda da pahalı. Her yerde fiyat aynı. Salatalık aldın mı? Başka ne alacaksın? Bir de kabak alacağım ben. Öğünlerimin yanında kabakla brokoli yiyorum sebze olarak. Zeynep hocam yarım kiloda kabak alır mısınız? Pardon, özür dilerim. Affedersin.
Efendim.
Baksana dayı.
Yes.
Yarım kiloda kabak al.
Tamam alırım.
Kabak taze mi? Kabak. Bayat mı? T- tamam, tazeleştirip yeriz.
Ablam malını satmak istemiyor, kabağa bayat dedi. Sen satmak istemiyorsun galiba.
Satmak istiyorum, satmak istiyorum.
İstiyor mu? O zaman bayat demeyeceksin.
Kilo gelecek.
Bir büyüğünü verebilir misin? Allah Allah. Lütfen.
Yahu bir
Ablam bir büyüğünü istiyor, hemen vereceksin. Poşetini unutmuş. Sendeydi o poşet. Bana ne bok atıyorsun?
de sen oraya geçtin unuttun.
Nasıl geçtin ya? Seni, sen sahip çıksana poşetine. Hayret bir şey ya. Bir daha seninle pazara gelmeyeceğim.
Ya bak.
<laughs>
Ya Osman abiye selam.
Aa Osman abi, arkadaşlar burada balıkçı var. Biraz onunla muhabbet edeceğiz. Balık fiyatlarına da bakalım. Çok tatlı bir amca. Sizle tanıştırayım o amcayı. Benim elmacıma geldim. Ekşi elmayı sadece buradan alıyorum. Orijinal Granny Smith. Bazıları Granny Smith olarak satıyor ama hikaye yani. Golden çıkıyor, tatlı çıkıyor. Kolay gelsin. Ekşi değil mi? Ekşi. Tamam. Bir kilo bundan olacak. E, Zeynep hocam, lütfen güzellerinden seçiniz.
Olur canım benim.
E, üstünüze silip koyarsanız sevinirim. Pis olmasın. Pardon, elbisenize siler misiniz? To- tozlu elma istemiyorum. Pardon, affedersiniz. <laughs> Ben çok eğleniyorum bu kadınla ya. Bir kilo. Bir kilo az o. Bir tane daha. Bak görürsün. Ne kadar geldi? Ya ben sana dedim var ya, elim terazi gibi benim ha. Evet, elmamızı da buradan aldık. Ee, bu e, Granny Smith on beş lira. Ee, Golden'da mı on beş lira? Golden da on beş. Şurada kırmızı elma var. Bunun adı neydi? Bak.
Isparta Eğirdir diyor.
<clears throat> Yok, şu, şu elmanın adı neydi?
Normal. Star.
Star King.
Star King.
Hiçbir şey bilmiyorsun. <laughs> Benim yumurtacı boyutuna göre değişiyor yumurtalar. Mesela iri boy diyor on beş adet, on beşi otuz lira. Genelde ben jumbo boy alıyorum. on beş adet yirmi yedi buçuk. Evet. En jumbosu hangisi? En büyük? Başta ona bakalım. Ama çift, çift sarılı olmayacak. Tamam, tek sarılı jumbo on beş tanesi otuz beş lira. Yani otuz tanesi yetmiş liraya denk geliyor ama jumbo boy oluyor. Büyük boy oluyor bu.
Ben gidiyorum ablacığım.
Bana otuz tane jumbo boy verir misin?
Jumbo boy alıyorum arkadaşlar. İki tane sarısı, üç tane beyazı, beş tane yumurta bir öğün için yetiyor bana. Diğer küçüklerinden aldığım zaman yedi sekiz tane koymuş oluyorum. O zaman da dezavantaj oluyor. Buradan da yumurtalarımızı aldık. Mesela köy yumurtası var. Organik, organik köy yumurtaları. Tanesi yirmi beş lira. on tanesi yirmi beş, yirmi tanesi elli, yetmiş beş liraya denk geliyor bu da mesela bu şekilde. Kilosu yüz liraysa iki yüz gramı yirmi lira yapar. Bu kadar matematiğin yok. Hayret bir şeysin ya. Arkadaşlar zeytinciye geldik. Ee, hanımefendi gemlik double istiyor. Kilosu yüz lira, en pahalı olanından istedi. Diğer kilosu altmış liralıklar kılasını sarsıyormuş efendim hanımefendinin. Ağız tadını bozuyormuş. Çok yakışıklısınız efendim. Teşekkür ederiz. Evet. Evet arkadaşlar, burada fiyatlar böyle. Yeşil zeytinler daha uygun. Değişiyor fiyatlar. elli lira, altmış lira. Böyle. Ben genelde şu ızgara zeytini çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Kilosu doksan lira. Evet. Devam ediyoruz. O zaman o toplamda otuz lira mı kaldı? O zaman domatesi on T L'lik alacaksın. yirmi lirayı buraya lüksüne harcıyoruz çünkü. Tamam. Hadi bakalım, devam. Dönüşünceyiz. Zeynep hocama bir şey sormak istiyorum. BİM'den domates alacakmışsınız.
Evet canım.
E pazardan neden almadınız?
Pazarda çok ağzıma layık bulamadım.
Ağzına layık bulamadın pazarda. Kötü müydü? Allah Allah ya. Arkadaşlar cinsliklerine devam ediyor, görüyorsunuz. Neyse. Pazar alışverişini yaptık. Kapanış videosunda görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Kuşadası'nda pazar alışverişimizin ikinci videosuydu. Bagajımızı doldurduk. Tam iki yüz elli T L tuttu değil mi Zeynep Hocam?
Evet.
Yumurtayla birlikte iki yüz elli T L oldu.
Evet.
Bütün parayı ben ödedim. Bütün pazarı alışverişindeki paraları ben ödüyorum. Haftada iki gün bana giriyor. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Evimizin erkeğiyiz dedik, devam ettik. Arkadaşlar Pars yok. Pars anneannesinde, dedesinde. O yüzden mesela muz almadık, Pars'a elma almadık, çilek almadım falan. Normalde üç yüz T L'ye geçiyordu. O yüzden bugün yumurta dahil bütün yeşilliklerimizi, sebzemizi aldık. Tam iki yüz elli T L'ye tuttu. Arkadaşlar videolarımızın devam etmesi için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. O beğen tuşuna lütfen basalım. Bir videodan, videodan sonra daha size Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haydi bakalım.